Flash P V P'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emirhan.
Ben K.
Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kit P V P oynuyoruz. Ee, Kaan verdi bu server'ı. Ben, ee, kanka şimdi ben kit seçiyorum. Gel kanka bir lobiye gel. Kitleri e, öğretirim. Şimdi, ee, şimdi arkadaşlar e, burada donorların alacağı kitler var.
Tamam.
Böyle Knight, Express, Gold, Good, Titan. Burada da e, bizim alacağımız.
Bunları ben aldım. Bunları ben aldım. Oo, kit aldım yanlışlıkla. Neyse. Bu Archer kit arkadaşlar size
Söyle. Dur şimdi dur. Dur ben, ben bir göreyim dur. Bu Archer kit arkadaşlar. Şöyle e, eşyalar veriyor. Bildiğiniz gibi gördünüz. Şunu veriyor.
evet.
Bunu chain set veriyor. Sonra bow veriyor arkadaşlar. Sonra knockback iki veriyor.
B
Kılıç veriyor. İki stack ok veriyor. Bir de üç yemek, yani üç et veriyor. Bu kit böyle arkadaşlar.
B
Bunun ismi Kit Archer. Kit Warrior'da. Dur şunları atalım. Ee, şöyle. Bu da üç tane et veriyor. Aynı. Şu okları at. Bu da böyle. Yani Iron Sword veriyor. Böyle Iron Helmet, Iron Boots, Leather Torso, Leather Tunic yani. Seti gördüğünüz gibi böyle. Bir tane Iron kılıç veriyor. Sonra bunlar bunlarda da yani Kit Guard'da
bu arada abi. Atma kardeşim. Neyse abi ben bunlara da
kanka Kit, Kit Guard'da o zaman iki et veriyor aynen. Kit Guard'da iki et veriyor. Iron Set veriyor. Knockback bir şey veriyor. Kılıç. Ee, benim en sevdiğim Kit Kit Archer bence yani. Burada sonra Kit Ninja var. Lan ne oldu? Aa.
Buna da hız falan veriyor abi. yirmi derin koşucu iki.
Özür arkadaşlar. Ona Kit Ninja'da şöyle şeyler veriyor. Bu da üç veriyor et. Ee, siyah böyle yani gördüğünüz gibi bunları veriyor. Sonra burada speed iksiri veriyor yüzde yirmi. Speed üç dakika. Sonra Depth Deat veriyor Leatherboard'da. Yani bunlar işte. Sonra yani dur, bir de Kit Junior var değil mi? Ben bu videoda şeyi kullanacağım kanka. Ee, Kit Archer kullanacağım. Kit Junior ile.
Kanka süreli sen aldığın için
He?
sen kit Archer aldığın için yani onlar süreli, belli bir süresi var, alamazsın.
Tamam tamam. Ha, bu da böyle. O zaman ilk bunu kullanırım. Sürülmüş.
Tamam gel hadi.
Bakalım alabiliyor mu Archer'ı?
Ama gel ben sana bir şey atayım.
Archer'ı üç dakika sonra alıyorum arkadaşlar. Neredesin kanka sen?
Bak gel buraya, gel buraya, arkandayım arkandayım gel.
Hangisi? Egometi değil mi?
Gel. Anne.
Ne alacaksın? Git Archer mı atacaksın?
Al kanka.
Bu ne lan? Archer mı atıyorsun? Oo bak.
Al lan demir yani.
Archer değil kanka. Benim envanterimde olanlardan.
Knockback neydi kanka ya?
Oo.
Knockback.
Ne?
Knockback neydi?
Kulak savuruyor kanka. Uçuruyor.
Ben o zaman knockback alayım ya da Iron Sword alayım. Şunları at. Kanka tamam, ben giriyorum. Bu ses nereden geliyor?
Hadi gidelim.
Senden mi geliyor? Girdim.
Umarım güzel olur bu arada takımız.
Eee, yirmi dolarım var benim. Aa, pink.
Abi hani daha demin bir köprüdeydik ya. Ben oradayım şu an. Oraya gel.
Kanka vallahi bak ben şu an ormanlık yerdeyim. Böyle evler var.
Oh shit, onlar kim? Oha!
Evler var böyle.
Oha! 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 Git buradan.
Bak öyle bağırma fazla. Bağırma, bağırma.
Allah kahretsin, öleceğim.
Arkadaşlar isi istedi.
Oo, yarım kalp. Yarım kalple kendimi sattım arkadaşlar oraya.
Öldü mü? Şöyle gidelim.
Abi ama ölüyorduk ha, herif arkadan gelmiş.
Kanka neredesin?
Archer çıktı adamdan.
Neredesin sen? Ben bulamıyorum. Ben şu an şeydeyim lan, sondayım.
Ben de son derken.
Ha, şeyin.
Ha bak, ormanlık bir yerde misin?
Ha, aha bir tane adam buldum. Yemek hiç yok.
Bak oraya ben çok yakınım. Kanka enişte setlilerden kaçacaksın.
La, ne oldu lan? Adamı tek aldım ha.
Öbürleri,
<gasps> Yanımda adam var.
öbürlerini dalacaksın.
Aha abi dalıyor. Dalıyor.
Neredesin?
Kanka adam bana dalıyor. A, ok adam, adamın kiti şey galiba.
Neredesin? Kaçtı oğlum, ormanlık yerden ben çoktan çıktım lan, sonuna geldim.
Sen şey gördün mü sen? Böyle evler var.
Evet. Ne evi oğlum?
Ama bu hack mi lan, ne var? Adam kaç şeyden vuruyor.
Oha, burada iki tane adam var.
Kanka. Aha aha patatat. Da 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 da. Ağaç.
Allah.
Aha kanka arkamda diyaset var enişli.
Abi bak öldürecek ha. Oo!
Kanka ben öleyim de öleyim de direkt bir archer kit alayım da şunları gebertelim.
Kaçmayın lan.
Aha öldüm ben yüzde yüz. Tamam. Direkt e, şuradan arkadaşlar kitimi alayım.
Lanet olsun.
Archer. on üç saniye.
Allah.
on üç saniye, on saniye bekleyelim arkadaşlar hemen.
Oha.
T S yani I P, I P'sini istiyorsunuz arkadaşlar videonun altında veririm I P'sini.
Abi adam eliyle öldürecek. Bu şey.
Ee, bu kanalda kimler var arkadaşlar? Kaan'la ben varım. Belki bir şeyler gelir birileri. Belki o da. Uf, neredesin kanka? Aha. Burada bir adam gördüm.
Hmm.
Uy bak. Arkadaşlar benim okum süperdir.
Kaan'a sorun. Kaan'ın kılıcı güzel, benim okum güzel.
Yok be, benim okum daha iyi.
Bence senin kanka okun çok kötü.
Neyse beyler, onu da bir dahaki videoda ispatlamış olurum ben sizlere.
Tamam kardeşim. Tamam, görürüz. İkinci videoda arkadaşlar ee, belki Skywars olur. Ama üçüncü video bir tane server var arkadaşlar. Kaan'la beraber duel atacağız. bir v bir atacağız. Belki takımla atarız adamlarla. Yani o, o orada bakalım kim daha iyi.
Evet.
P V C göreceksiniz.
Manyak buldum adam abi.
Kanka bir tane adam buldum. Adam beni kovalıyor ama adama ok bow spam yapıyorum. Bow spam. Tamam, adam öldü. Adam kaçıyor. Adamın da oku var.
Oo. Oo.
Panostom, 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 git panostom. Baba blok et, blok et, blok et, blok edin gücü. Aa, öleceksin. Öleceksin. Oğlum bak ben de oka giremeyeceğim. Ben ok yarışına girmeyeceğim ya. Beni bilin. Öğrenin abi beni.
Kaçma.
Lan. Bence bu da Türk. P V P. Yazdığına göre. Kanka adam. Aha öldü. Adam öldü kanka. Uy, adam çok güzel eşyalar bıraktı bana. Iron setim var kanka.
Evet. Oha.
Adam adam adam. Aha adam beni aldı lan. Bir tane başka. Ha, bu sefer şey kit alacağım. Ninja. Olmuyor. dokuz dakika var daha.
Oo.
Warrior kit aldım ben.
Abi Enchant Diamond set lan geliyor. Allah, ben spawn çekeyim hemen.
Burada ne var? Ana bak burada enchant basabil basılabiliyormuşuz.
Gelme. Gelme.
Kaan neredesin?
Abi spawn çektim.
Kanka burada satabiliyor mu lan?
Gidiyorum. Ne?
Neredesin sen? Ben spam yazıyorum burada.
Spawn'dayım.
Kanka şeye girek.
Tamam.
Dur bekle. Buluşak oradan bir aynı şeye basak aynı yere düşecek.
Kanka burada teke tek atma arenaları var lan.
Var mı? Oraya gidelim kanka, nerede?
Gel gel bak. Gel gel.
Neredesin?
Bak gelsene, yukarı gel.
Ha.
Gel. Şuna tıkla. Bak. Battle bir bir bir.
Tıkladım.
Ondan sonra şey bir bir bire tıkla.
Tıkladım kardeşim benim.
Tamam. Gel bakayım koç.
Senle mi attım? Sen misin bu?
Aynen.
Aa adam. Kanka şimdi bak şey haksızlık oluyor. Haksızlık oluyor şimdi.
Neredesin? Gel bakayım. Gel be abi.
Senin yayın var.
Gel abi. Dur lan vurma geri zekalı.
O ne ne abi? E seni senin. Hadi lan öldük.
<laughs> Geri zekalı mısın oğlum?
Ben bir ok yayım kitimi alayım da gel. Oo, F P S çok düşük.
Abi artistlik yaptın oğlum. Ben sana dur dedim yani. Item ver diyorsun.
Kanka dur ben geliyorum, dur. Dur dur. Bir şey indiriyordum da onu hemen durdurayım.
Sen itemlarını yere mi attın? Neden?
Ah. Çok.
Ana Minecraft'ta bir yeni bir video yüklemiş. Onu izleriz bu, bu videodan sonra. <gasps> Kanka neredesin? Kanka çok fena kastı lan. Neden bu? Kasma.
Gel eşya vereceğim.
Dur dur. Niye kasıyor bu kadar?
Lan Allah ceza aldı herif lan.
Kanka bekle de niye ka- kasıyor bu kadar?
Evet. Bak git lan köpek.
Dur. Kanka dur.
Kim diyor ya?
Şunu, ah. Tamam tamam.
Lan köpek git lan köpek.
Düzeldi. Kanka ben eşya alacağım. Dur sen karışma.
Gel lan ben sana eşya vereceğim.
Tamam ver kanka.
Gelir misin kardeş?
Geldim kardeşim benim. Kardeşim. At kardeşim benim at.
Neredesin?
Önündeyim sen at. Hadi pütü pütü pütü. Ok ver ha bana. Yay ver yay. Yay olmazsa ben olmam. Aa, kılıç. Şimdi bak ayıp ettim.
Geldim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gel teke tek gel. Gel gel.
bir v bir. Girdim.
Oha gel buraya.
Aynı değil mi eşyalar? Bak ben oğlum bak benim okum güzeldir diyorum ya.
Aynen.
Bak ikide iki. Neredesin lan görünmüyorsun. Ha buradasın. Ha? Ha? Hop. <gasps> Ya Rabbi. Ölüyordum ya.
Evet. Oh shit.
Kanka. Oğlum öleceksin sen öleceksin. Açıktasın çok fena.
Sen öyle.
Kanka senin yemek yemek yok ha. Gapple falan yemek yok. Oo çocuk Gapple yiyor ya. Ha ölmüş.
Oha. Lan oğlum itemlarım nerede Allah kahretsin.
Adam. Kimsin lan sen bana ava yapıyorsun? Ben kim oğlum bak. P V P'de beni geçemezsin dedim.
Oğlum öbüründe de ben yendim yani. Niye artistlik yapıyorsun şimdi?
Kanka orada eşya var mıydı? Söylesene adam gibi. Ha eşya var mıydı?
Ne?
Eşya var mıydı benim orada?
Dur abi kit çekeyim ben.
Ha, direkt git çünkü ben.
Sen bana şekil mi yapıyorsun koç?
Bana yemek vereceksin, bana yemek vereceksin kardeşim benim, yemeksiz olmaz.
Bak şimdi sana kit veririm alacağım. Yürü lan. Gir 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 gir. Gir gir. Gir hemen gir.
Artistlendi çocuk, dur dur dur.
Gir.
Geliyorum bak.
Gel gel gel.
Arkadaşlar direkt şunun bir havasını sön. Bekle kanka dur, bekle bekle, F P S düştü. Dur.
Ok çekmeden gireyim de hemen.
Oldu tamam. Oldu.
Ya. Oğlum bak ben oklardan kaçmada ustayım ya. Bak bir tane bile ok atamadım yani.
Oha vurulmuyor şu an ha. Vuruldu daha yeni.
Ne oldu kan?
Oha lan.
Blokitin gücü. Ya oğlum bak susacaksın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ee, kanka e, bu video yirmi dakikalık, yirmi dakika yapayım ben bunu. Hani yirmi dakikada bir kapatırım. O, o şu an on iki dakika. Kanka.
Gel tekrar girelim.
Tamam. Neredesin? Şu an yüzde yüz eminim var ya guard kitini almıştır.
Gir abi. Gel.
Neredesin ona göre gireyim.
Gel lan bak buradayım. Arkana gel.
Kanka çok fena kasıyor lan nedense dur.
Görmüyor musun oğlum beni?
Abi abi acayip kasıyor ya.
Gel lan.
F P S'i beş yapayım bari. Neredesin?
Gel oğlum gel.
Ha?
Gel. Gel bırak.
Geldim.
Gel.
Şimdi çocuk bana hava yapıyor. Yani.
Oha dur lan baga girdim.
Umurumda değil kardeş. Bak açıkta, açıktayken bile vuramıyorsun. Video benim okum diye. Ne kaçıyorsun kardeşim benim? Gelsene, yiyorsa gelsene. Oha çocukta savurma varsa kötüdür. Vurulmuyor lan. Ha aldım.
Oha! Abi kasıyor ya. <laughs>
Ya söylesene abim bak ben biliyorum. Oğlum bak P V P'de yenemezsin diyorum.
Kanka sen bir videoyu durdur. Senin vereceğin o e, server'a girelim. Orada alayım ben seni havanı.
Kanka tamam dur. Ee, ikinci, ikinci video, ikinci video.
Dur dur kardeşim.
Öbür video. Öbür videoda çok heyecanlı bir P V P kapışması daha var arkadaşlar. Neredesin?
Ya da bir dakika ben sana soru vereceğim. Ben sana soru vereceğim.
Kanka şimdi
Nerede orası? Aynen.
bu videoda mı gireyim hemen?
Kanka Pixel P V P.
Ha?
Pixel P V P nokta nitrado nokta net. Bak. Face'ten yazıyorum.
Hayır ben giremem Face'e şu an.
Oğlum bak.
Ne ismini söyle.
İki dakika git.
İsmini söyle.
Pixel P V P nokta nitrado nokta net.
Pixel P V P
Pixel ama X olacak.
nokta Pixel P V P nokta nit rado nokta evet.
Nitrado nokta net.
Yok lan neyi yazdım? Allah siliyordum vallahi. Edit. Düzenleme. Net değil mi? Kanka geliyorum, geldim. Ha dur söyleyeyim şimdiden. Burada senin eşyaların vardır. Bir şeyin vardır.
Yo, mal, mal, yo. Bir şey register çektim. Direkt register.
Ben ne yapıyorum abi? Ben ne yapıyorum? Deli ediyorlar insanı ya. <gasps> Kanka benim şifrem gözüküyor ama.
Gir lan.
Ben giremem, şifrem gözüküyor.
Gerizekalı, videoda değil misin şu an?
Evet.
Salak, videoyu durdursana.
Durun. Ya boş ver. Yani gözüküyor gözüksün ama sanki bir daha girmem ben buna. Ya daha girer girer girsinler, ne olacak? Lan dur, Minecraft'tan attı. Allah.
Oha, crash verdi lan.
Aynen. Minecraft şeye girdi.
Aha abi crash kodu yazıyorlar. Dur dur bak şimdi ben manyak bir şey yapacağım abi.
Kanka dur sus. Arkadaşlar e, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğen, beğenin. Like atın yani, kısaca like atın. Sonra abone olun. Görüşürüz ama yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Bak bunların üçünü sakın unutmayın. Video beğendiyseniz yani. Yani ben ne tekrar diyorum.
Oo.
Hadi bay bay.